Murat abi arayayım. Dün işim çıktı.
He, sağlık olsun abi. İş varsa yapacak bir şey yok.
Kusura bakma. Evet. Hadi gidelim.
Nasıl? Buradan devam edelim.
Buradan he, buradan. Ama böyle gezdikçe görüyorsun tarihi yapılar varmış.
Var he.
Güzel yerler zaten hani su olarak Elazığ çok güzel bir yer. Ama tarihi yapılar da epey var. Yani ben zannediyorum bir Harput var, başka hiçbir şey yok. Ama buradaki bu mağaraları görünce şaşırdım. Sonra Erbildi köyü var Harput'un arka tarafında.
He.
Orada da böyle mağaralar var. Gezemedim ama orayı. Gördüm yani.
Bu şeye de ben hiç gitmedim ama Harput'un üstüne, buzluğun üstündeki şey var ya. Zaten buzluk da mağara da.
He he.
Bu Ölbe midir?
Ölbe Vadisi.
He.
Oraya da gitmek lazım.
Oralar da güzel.
Ora Elazığ'ın en güzel yerlerinden biri.
Değil mi? Hiç gitmedim.
Hele şu bahar ayında. Ben geçen sene oraya giderdim. 2-3 haftada bir giderdim.
He.
Bir de orada bir yer var. Ünal abiyle gittik. Ünal abi, Kerim, ben. Gittik. Böyle kayaların içinden su çıkıyor. İçine girdim ben. Ünal abi ya gitme falan dedi, tamam mı? Korktu. Ben de işte karanlık görmüyorum diye gitmedim. Bir gün ışık alıp oranın içine biraz ilerlemeyi düşünüyorum. He he.
Gidiyor yani ne derin he.
He gidiyor.
Ha, giderim.
Yani böyle eğilerek gidiyorsun, şey değil yani.
Tek gitmemek lazım. Yanında birileri olsa iyi.
He, evet. Tabii videoda var, Ünal abi ya gitme diyor. Ne olur ne olmaz diyor. <laughs>
Sen çok yerleri merak ediyorsun. Fener var da şimdi oraya gidersen orada kalırsın, bir şey olur. Çıkamazsın.
Ya ben Harput'ta gözüm kesmiyor çıkayım istiyor.
Ben çok çıkarsın ya. Ha, ilk denemede belki değil ama o kondisyonun bir şeyi olur, hedefi olur yani.
Çünkü bir defa mertebeyle çıkayım dedim. Bayağı gittim o. Villaların oraya kadar gittim herhalde mi?
Hı hı. Aç karnına gitmek lazım. Ben bir tok gittim, çıkamadım.
Çünkü gezişen bir saat, bir buçuk saat sonra.
He. Selamünaleyküm. He he tabii.
Burayı niye çevirmişler eskiden?
Hiç bilgim yok vallahi yani de.
Çevir değildi ya. Oo, güzel yapmışsın bunu.
Şey de yok.
Köylerin çeşmeleri çok hoşuma gidiyor, dikkatimi çekiyor. Böyle fotoğraflıyorum.
Buranın suyu güzeldi ama.
Körpe köyündeyiz. Buradan dik bir yokuş var. Hava serin, öyle 19 derece gibi ama öyle rahatsız etmiyor. Efendim abi?
Havayı da güzel hava.
Hava iyi, rüzgar olması iyi. Evet, bülbüller ötüyor. Çok güzel. Biraz sürat yapalım bakalım. Kamyon geliyor. Evet, Murat Bey gidiyor. Çok güzel ya. İşte bu. Devam devam.
Efendim abi?
Abi kamyonlar işte hep kamyon.
He. Mermer ocağı var ileride. Gerçi bunlar mermer için değil herhalde. Moloz götürüyorlar. Ah özgürlük. Çok tatlı bir rüzgar esiyor. Böyle vücudun o ateşini alıp götürüyor. Es deli rüzgar es! Woo! Dediğin köy burada değil mi? Şu ilerisi sol taraf.
O şey Nuriye doğru değil de sol taraftan ayrılan yol var ya.
Tamam. Aha.
O yol üstündedir.
Şu yokuşu açacağız. Köy merkezi orada. Şu görünüyor.
He.
Toprak yol oradan başlıyor.
Öyle tarif etti de bir daha. Rania Recep. Ben de hiç gelmemişim, o gün telefonla konuştum, bana söyledi.
Aha.
Yok, hoş, uzaktan gitti. <laughs> Çok güzel ama işte ya çıkıcı.
Aha, çok güzel ya. Evet. Ya işte bu rotanın güzel tarafı bu sert çıkışı yok ediyor.
İşte o yüzden ben orayı söyledim.
He. Bir Alaca'da bir çıkış var ama böyle değil.
Orayı yani çok fazla.
Aha.
Hele bu
İşte o yokuşu yok ediyor, azaltıyor. En güzel tarafı o.
biraz daha farklı bir yer görüyor.
Tabii.
Orada biraz daha yeşillik.
Ya ora işte küçük Munzur gibi ya. Bak görelim. Bir ortasından bir yani dere akıyor.
He.
Böyle kıvrılarak gittiği yerler var. Böyle bana Munzur'u hatırlattı işte.
Burada da bir çeşme var. Yok, hiç içmedim buranın suyunu. Evet, geçen gittiğim rotayı biraz değiştirdik. Farklı bir yol arıyoruz. Çünkü geçen gittiğim rotayı çizen arkadaş, bu arkadaş Murat Bey. Diyor aşağıdan da bir yol olabilir. Bakalım, bizim için farklı yerler görmek daha güzel. Bu yolu mu söylüyor acaba? Buradan bir yol var. Orada oraya gidiyor Şemsi veren. Ora cepte.
Aynen oraya gelirse bu buradan arkaya bakalım.
He. He, bir bakalım.
Yoksa tekrar dönerim oradan.
Burada güzelmiş ha. Baksana.
Aynen. Oralarda yani yürümek de lazım.
Mermer. He.
Yani
Evet.
Buna mermer kesmişler eskiler demek taş işe yaramamış mı ne yapmışsa
He. Bırakmışlar.
bırakmışlar. Gitme abi içiye girek mi?
Bir gidelim ya.
He.
Gidelim.
Ya ben iyiyim. Senin için beklemiyorum yani.
Yo yo. Gidelim ben. Gidilecek bir yol varsa gitmek lazım abi. <laughs> Mermer ocaklarının içinden geçiyoruz. Böyle dünyayı kesip kesip satıyorlar.
Güzel dergah yapmışlar.
Evet. Yok. Demek oraymış. Tamam, buradan dönüyoruz.